Herkese merhabalar. Ben Yavuz Hoca. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda 12. sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden 37.sini Enerji Kaynakları ve Bilimsel Gelişmeler 1 testini çözeceğiz. Diğer bütün testlerin video çözümleri açıklamadaki oynatma listelerinde. Burada kullandığımız PDF'de yine açıklamadaki Drive linkinde, onu da oradan indirip kullanabilirsiniz. Eğer benim konu anlatımlarımı beğenirseniz arkadaşlar, açıklamadaki oynatma listelerinden yine hem TYT hem AYT, elektrokimya, organik kimya ve diğer bütün konularla ilgili konu anlatım videolarına, soru çözüm videolarına ulaşabilirsiniz. Benim bütün videolarımda kullandığım ders notlarım, kendi hazırladığım ders notlarım sizlere açıklama kısmında ücretsiz sunuluyor. İstediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz. Abone olan, videoları beğenen, destek için yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve hemen çözmeye başlıyorum. Birinci soru. Fosil yakıtlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakalım. Çürüyen bitki ve hayvanlardan milyonlarca yılda oluşurlar. Aynen öyle. Aşırı kullanımı çevre kirliliğine sebep olur. Kesinlikle, özellikle oluşan bu karbondioksit biliyorsunuz arkadaşlar çok ciddi bir sıkıntı. Küresel ısınmadan değil mi? En başta küresel ısınma örnek olarak veriyoruz biz. Bir sürü sıkıntıya yol açıyor. Yenilenebilir enerji kaynakları değil arkadaşlar tabii ki. Fosil yakıtlar yenilenebilir değil. Yenilenebilir dediğimiz bizim ne? Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi gibi olanları biz yenilenebilir diyoruz. Kömür bir fosil yakıt. Aynen öyle, yer altından çıkıyor çünkü. Genellikle çok ısı enerjisi elde etmek için kullanılırlar diyor arkadaşlar. Fosil yakıtlardan çok ısı enerjisi elde etmek çok da aslında mümkün değil. Yüksek miktarda enerji elde etmek için arkadaşlar daha ziyade biliyorsunuz nükleer enerji falan kullanılıyor. Ham petrolün rafinasyonuyla aşağıdakilerden hangisi elde edilmez? LPG elde edilir, asfalt elde edilir, motorin elde edilir, benzin elde edilir. Ama bakar mısınız arkadaşlar, kireç taşı diyor. Kireç taşı tabii ki elde edilmez, değil mi? Kireç ocaklarında, mermer taşlarından vesaire bu elde ediliyor. Petrol ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Sadece yakıt olarak kullanılmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok ham maddenin de sentezlenmesinde petrol kullanılıyor. Petrolden elde ediyoruz biz. Su içtiğiniz şişenin değil mi, üretildiği madde de gene petrolden geliyor mesela. Ayrımsal damıtma yöntemiyle LPG, benzin, motorin gibi bileşenlerine ayrılır. Evet. Ham hali kullanıma uygun değildir. Aynen öyle arkadaşlar. Ayrımsal damıtmayla ayırdıktan sonra bileşenlerini biz günlük hayatta farklı ihtiyaçlarımız için kullanabiliyoruz.
Fosil yakıtlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Petrol, kömür, doğalgaz gibi maddelerdir demiş arkadaşlar fosil yakıtlar için. Doğrudur. Ekolojik denge üzerinde olumsuz etkileri var. Kesinlikle ve kesinlikle doğrudur. Kullanım alanları yaygınlaştırılmamalıdır arkadaşlar. Bunların yerine tabii ki daha az kullanıp yenilenebilir enerjinin kullanılması teşvik edilmelidir. Karbondioksit gazı az önce de bahsettik ya bakın. Sera etkisinin oluşmasına neden olur. Yani bizim atmosferimizin ısınmasına. Fosil yakıtlarda karbon olduğu için karbon yandığında arkadaşlar karbondioksit oluşur. Bu da doğru. Asit yağmurlarının oluşumunda demiş, evet. Çünkü karbondioksit asidik bir oksit olduğu için suyla tepkimeye girerek ne oluşturuyor? Şöyle yazamadım ya. Şöyle düzgünce yazmaya çalışalım şunu. H2CO3 yani karbonik asit oluşturuyor. Bu da tabii ki asit yağmuru oluşumuna sebep oluyor. Bizim için çok ciddi bir tehlike. Sadece bizim için değil tabii ki. Topraklar için, tarihi eserler için, bitkiler için, yeraltı su kaynakları için, her şey için zararlı biliyorsunuz. Altıncı soru, ham petrol içerdiği bileşenlere ve bulunduğu bölgelere göre farklılık gösterir. Buna rağmen tüm petrollerin ana bileşenleri aynıdır. Buna göre ham petrolün ana bileşenleri hangisidir? Arkadaşlar tabii ki bütün hidrokarbonlar petrolden geliyor. Hidrokarbon demek ne demek? Karbon ve hidrojen demek. Değil mi? Bu kadar. Fosil yakıtların kullanımı sonucu gazlarından hangileri oluşur? Arkadaşlar fosil yakıtların içerisinde daha ziyade karbondioksit var, karbon var, özür dilerim, ve karbondioksit oluşuyor. Ama karbonun yanında kükürt ve azot da olduğu için tabii ki bunların neticesinde bunlar yakıldığı zaman arkadaşlar diğer gazlar da oluşuyorlar maalesef. Onlar da atmosfere yayılıyorlar. Fosil yakıtların çevreye verdikleri zararları azaltmak için aşağıdaki verilen çalışmalardan hangisi yapılmamalıdır demiş. Alternatif enerji kaynaklarının yerine doğalgaz kullanılmalı arkadaşlar. Çok yanlış. Tam tersine yenilenebilir enerji kaynaklarına tabii ki değil mi, önem vermek gerekiyor. Ağaçlandırma yapılmalı, fabrika sistemlerine filtre takılmalı, özel taşıma yerine toplu taşıma teşvik edilmeli ve fosil yakıtların çevreye daha az salınması sağlanmalı. Bu da nasıl olabilir işte arkadaşlar? Toplu taşımayla vesaireyle olabilir ancak. Ve 9. Petrol ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Taşınması sırasında meydana gelen kazalar çevre kirliliğine sebep olur. Evet, maalesef oluyor bazen bu tanker kazaları vesaire. Çok ciddi çevre felaketlerine yol açabiliyor. Doğadaki canlı kalıntılarının uzun yıllar içinde bozulmaya uğramalarıyla tabii ki milyonlarca yıldan bahsediyoruz burada. Doğru bu da. Kullanımının artırılması çevre için daha çok kirletir ve istenmeyen bir durumdur diyoruz arkadaşlar.
Kömür ile ilgili, evet, İnsanoğlunun çok uzun yıllardır kullandığı yakıtlardan biridir. Kesinlikle arkadaşlar bu doğru. Biz çok eski zamanlardan beri kömürün enerji verdiğini keşfettiğimizden ve belki yüzlerce yıldır, belki binlerce yıldır insanlar kömürü yakıyorlar. Taşınması ve depolanması diğer fosil yakıtlara göre daha kolaydır demiş arkadaşlar. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Daha kolay çünkü hani şey gibi değil, doğalgaz gibi ya da diğerleri gibi değil. Onun için daha kolay. Yani patlama riski vesaire riski yok. Aşırı kullanımı çevreye zarar verir arkadaşlar. Bu yanlış tabii ki. Yani yanlışı soruyormuş. Cevabımız C. Doğalgaz ile ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım. Konutlarda ısınma amaçlı, evet, en çok şu an onun için kullanılıyor zaten. Sıvılaştırılmış petrol gazı arkadaşlar LPG değil mi? Değil arkadaşlar. LPG biliyorsunuz mutfak tüpü ya da otomobillerde kullanılıyor. Yapısında büyük oranda metan gazı, aynen %90 yaklaşık metan gazından oluşuyor doğal gaz. Fosil yakıtların aşırı ve bilinçsizce kullanımı sonucunda oluşan bazı gazlar asit yağmurlarına neden olurlar. Doğru. Evet. Asit yağmurları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Mesela işte karbondioksit gibi, NO2 gibi, SO2 gibi gazlar asidik oksit. Bunlar suyla tepkime girdikleri zaman asit oluşturuyorlar ve bunlar da tabii ki bize çok ciddi zararlar veriyor. Ne zararlar veriyor? Toprak ve su kirliliğine sebep oluyor. Çatılarda bulunan kiremitlere, binaların dış yalıtımlarına, binalardaki metallere, tarihi eserlere, bütün yapılara zarar veriyor. Pamukkale travertenleri gibi doğal güzelliklere de zarar verirler. Pamukkale travertenleri neden oluşuyor arkadaşlar? Kalsiyum karbonattan oluşuyor, kireçten. Asitle kireci parçaladığına göre, kireç çünkü bazik bir madde, tabii ki onlara da zarar verir, değil mi? Bu kadar canlar. Diğer videomuz kazanım kavrama testi 38'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.